Bugün oltamıza ikinci derece bir soru takıldı. Soru bizden minik bir dönüşüm yapmamızı istiyor. Bakalım. Soruya baktığımızda ikinci derece ama dördüncü dereceden başlıyor. Kullanacağımız ipucu, birinci ipucu burada iki a'yı bilmiyoruz. Önce iki a'yı bulmak için x yerine iki yazaraktan bulacağız. X yerine iki yazdığımızda dördüncü kuvvet on altı, karesi dört, beş ile çarptık. iki a'yı ekledik. Burayı sıfıra eşitledik. Eksi dördü karşıya attığımızda a'yı iki olaraktan bulduk. A'yı yazaraktan denklemi açarsak iki a yerine getirdik. Buraya dört yazdık. Sonrasında da denklemimiz a kare eksi beş a artı dört oldu. İkinci ipucunu kullandığımızda x kare yerine a yazdığımızda denklem gerçekten ikinci dereceye dönüşmüş oldu. Bunun da kökleri üçüncü ipucunu kullandığımızda hani çaprazlama yapıyorduk. dört olacak bir tanesi, diğeri de bir olacak. Sonra geri ikiyi tekrar kullanırsak a yerine x kare yazarsak da x kare buradan dört olacak. X kare dört ise köklerimizden bir tanesi iki, öbürü eksi iki, biri bir, biri de eksi bir. Adam diyor ki bize ben sana ikiyi vermiştim diyor. O halde buradan ikiyi düşersek geriye kalanlar ne olacak? B şıkkına bizi getirecek.